Bu şahitlikle alakalı ya. Ya bunu kadınlara kabul ettiremiyorum ya. Yani kendi kendimi yiyorum ya. Yok, programlanmış kendisi. Diyor ki yani <laughs> ben yarımım diyor ya. Benim şahitliğim yarım. Nerede? Kur'an'da. Kur'an'daysa hadi gel bakalım. Kur'an'daysa zaten tamam, işimiz bu. Nerede? Bakara suresi 282. ayette. Gel. Okuyalım. Ne diyor? Alışverişle alakalı, borçlanmayla, deyin ayeti, evet, müdayene ayeti, karşılıklı borçlanma hukukuyla alakalı ayet.
Vadeli borç.
Bir defa bileceğiz ki Medine'de ticari hayat erkeklerin yürüttüğü bir hayat. Büyük oranda. Kadınlar da var ama şimdi kadınlar da var demek zorundayız. Çünkü ayette öyle nefis bir detay var. O detay görmezlikten gelindiği için yorum farklı taraflara gidiyor. Diyor ki Allahu Teala işte vesteşhidu şehideyni mir ricaliküm. Bu alışverişlerin yazılmasına erkeklerinizden iki şahit getirin. Fe illem yekûnâ raculeyni. İki erkek olmazsa o zaman feracülün bir erkek ve emraetani iki kadın. Fakat herhangi bir erkekle herhangi iki kadın değil. Diyor ki mimmen terdavne mineşşuhedai. Şahitlik noktasında razı olacağınız bir erkek ve iki kadın. Peki niye bir erkek iki kadın? Neden iki kadın? Açıklıyor. En tadille ihdahuma, biri şaşırırsa fetüzekkira ihdahumel uhra. Diğer biri işte hatırlatsın diye. Şimdi iki kadın düşünün karşıda. Alışveriş hukukuyla alakalı birine sordunuz. O bilmiyorum, karıştırdım, şaşırdım dedi mesela. Bu defa ikincisine soruyorsunuz. Diyorsunuz ki bu mesele nedir? O da bildiğini söylüyor. Diğeri bilmediğini, karıştırdığını söyleyerek devre dışı kalıyor zaten. Geriye bilen bir kadınla bilen bir erkek kalıyor. 1'e 1'dir oran, 2'ye 1 değil. 2'ye 1 değil kardeşim. 1'e 1. Hatta bu o kadar 1'e 1'dir ki zina iftirasıyla alakalı Nur suresinde anlatılan yemin meselesi vardır.
Evet, çok önemli.
Hanımına zina suçlamasında, iftirasında bulunanla alakalı Allahu Teala diyor ki şey yap, şahit bulamıyorsan o zaman 4 defa yemin et. 4 defa yemin ediyor kişi. Diyor ki yeminler, ayet numarasını söylemek istiyorum. Çok önemli bir ayet olduğu için. Nur suresinin 6, 7, 8 ve 9. ayetleri mutlaka bilinmelidir.
İlk sayfa.
Vellezine yermûne ezvâcehum. Eşlerine işte zina iftirasında bulunanlar ve lem yeküllehum şuhedâ'u illâ enfusuhum. Kendilerinden başka da şahitleri yoksa feşehâdetu ahadihim. Bu iftirada bulunanların her birinin şahitliği nasıl? Erba'u şehadatin billahi. 4 defa Allah'a şahitlik yapacak ki innehu lemines sadikin, doğru söylüyorum diye.
Vel hamisetu, beşinci yemininde ise en lanetallahi aleyhi in kâne minel kâzibin. Eğer yalancılardan ise Allah'ın laneti üzerime olsun diye 5 defa yemin edecek. Erkek eşine zina suçlamasında bulunup başka şahidi olmayan erkek 5 defa yemin edecek. Ve yedre'u anha el azabe. Kadından bu azabı uzaklaştırır. Ney? En teşhede erba'a şehadatin billahi. Allah'a 4 defa yemin etmesi kadının. Nasıl yemin edecek? İnnehu leminel kazibin. Eşi yalan konuşuyor diye. Vel hamisete. 5. yemini de yapacak ki enne gadaballahi aleyha in kâne mines sadikin. Eğer eşi doğru söylüyorsa Allah'ın gazabı kendisi üzerine olsun diye. Şimdi ne beklenir? Beklenen şudur. Erkek 5 defa yemin ediyorsa ve onun şahitliği kadının 2 katı kadarsa kadının 10 kere yemin etmesi gerekirdi. Hayır, işte öyle değil. Erkek de 5 defa yemin ediyor, kadın da 5 defa yemin ediyor. Peki bu beşer yeminde hüküm, uygulama hangi 5 yemin üzerinden veriliyor? Kadının yemini üzerinden veriliyor.
Pozitif ayrımcılık.
Ne oldu şimdi? Ne oldu? Niye 2'ye 1 üzerinden bu Avrupa'da da kaç kişi bunu bana sordu? Anlatamıyorum. Yani Arapça, yani ayetler Arapça, ben ne yapayım yani? Bu kitap Arapça geldi. Ayeti okuyorum, bana ayet okuma diyor. Ne bekliyorsun benden? Bunu mecburen ayet okuyacağım işte.
Hocam olayın bir de sosyolojik boyutuyla değerlendirdiğimiz zaman aslında yani halen daha günümüzde eğer ki bir erkek karısına bu şekilde bir isnatta bulunursa yani toplumun yargısı genelde erkeğin sözünü esas almak.
Ama işte bu kitap öyle demiyor.
Ve bırakın hocam yani öyle karşılıklı yeminleşmeyi falan, adam bir kere böyle bir şey söylediği zaman toplum olarak linç ederler zaten şeyi.
Tabii aynen öyle.
Hocam bir de yine tam hatırlatmışken alenen yapılan zina ile ilgili de şahit meselesinde o da cinsiyet ayrımı yapılmadığını görüyoruz.
Evet.
Allah dört şahit getirin diyor ama mesela yani iki erkek dört kadın, işte dört erkek sekiz kadın falan böyle tarz bir şey yok yani.
Tabii tabii 4 şahit. Tabii. Hayır öyle demiyor. Hayır öyle demiyor. Tabii aynen öyle. 4 şahit üzerinden cinsiyet göndermesi yapılmıyor yani.
Hocam ayete dönelim yine müsaadenizle. Yani ayetin sonunda bir de bir ifade var orada. Bu vadeli borçların yazılması, yani aslında özel bir konuyu genel şahitlik olarak yorumluyorlar.
Evet.
Burada zaten temel bir hata yapılıyor.
Tabii.
Doğrusu. Bununla beraber bir de ayetin sonunda bu şahitlere baskı yapılmama meselesi var.
O da var.
Yani onu da bir vurgulayalım müsaadenizle.
Hani yani ayeti okuyayım. Diyor ki ve la ye'be şuhedâ'u izâ mâ du'u, şahitliğe çağrıldığı zaman hiç kimse ondan yüz çevirmesin. Ve la tes'emu en tektubuhu sayren zâlikum aksatu indallahi ve akvemu lişşehadeti. Oradan geleyim aşağıya doğru. Fel ve eşhidü izâ tebayatum ve la yudarre katibun ve la şehidun. Hiçbir katip, hiçbir şahit hiçbir şekilde zarara uğratılmasın, baskıya uğratılmasın. Baskı yapılmasın. Çünkü niye? Baskı yapılınca işte bir adam zayıf tarafından yakalıyorsun ya da bir kadın zayıf tarafından yakalanıyor. Bu defa adaletten sapmaya doğru iş evriliyor. Kur'an'ın adaletle alakalı ne cinsiyet, ne milliyet, ne ırk, ne din göndermesi yoktur.
Aslında burada kadınların bir anlamda korunduğunu da görüyoruz hocam.
Pozitif ayrım
Yani evet, bir korunması söz konusu aslında.
ya kadının adının bile telaffuz edilmediği, mal gibi alınıp satıldığı, cariye gibi kullanıldığı bir ortamda, mal sahibi olması bile akla ziyan kabul edilen bir ortamda Nisa suresinde Allahu Teala diyor ki: "Lirricali nasibun mimmektesebu ve lin nisai nasibun mimmektesebne." Yani erkeklerin kazandıklarından payı vardır, kadınların kendi kazandıklarından payı vardır. Bitti. Yani kadını kişiliği üzerinden muhatap kabul eden bir takım çözümler ve bir takım esaslar, prensipler getiriliyor. Ama heyhat.
Hocam.